Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bir video atmıştım K V N grubuna. Ee, bu gönderiye bin bir yorum, iki yüz elli beğeni gelirse diye. Geldi de. Evet, ben buna şimdi fetiş testi yapacağım arkadaşlar. Görürsünüz biraz ekranını kırdım. Ben buna fetiş testi yapacağım. Bakın böyle attım. Parçalayacağım dedim. Atıyorum şu anda. Fetiş testini başlattım. Bak. Kırılmıyordu lan. Evet. Bakın ekran çatladı. Evet. Biraz da gitarla yapıştıralım. Evet, ekran şu anda sikilmiş durumda. Bakın şöyle belki görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Tam bilmiyorum şu anda. Ekran şu anda sikilmiş durumda arkadaşlar. Şöyle bak. Aha. Ekranın şu andaki hali arkadaşlar. Şu an ekranı çıkartmaya çalışıyorum. Çıkartamadım. Ben bir çıkartayım ekranı, videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. Evet, şu an ekran sikilmiş durumda arkadaşlar. Şöyle arada bir kablolara da keselim şöyle. Şöyle. Heh. Yani ben sözümde durdum arkadaşlar. Siz de yaptınız yani yorumları. Sağ olasınız. Çok ibne varmış. Beğendiler. Yorum da attılar. Artık burayı vidayla mı sökebiliyoruz? Yani vidayla sökebiliyoruz. Cam bu halde arkadaşlar, tablet. Artık çöp bu. Ee, ben bunu YouTube kanalıma yükleyeceğim. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.